Ankara Haymana'da bir ilke imza atılmış. Bunu ekranlarınıza getireceğiz. Termal atık su seralarda kullanılacakmış ve çiçek yetiştirilecek. Şimdi yurt dışında örneklerini görenleriniz vardır. Burada yetiştirilen çiçekler de otomattan satın alınacak. Para atacaksınız, çiçek alacaksınız.
Haymana'da seralarda kullanılacak su için yeni bir proje geliştirildi efendim. Termal atık sular bundan böyle seralarda kullanılacak.
Türkiye'nin sera veya kesme çiçekçilik ihtiyacını karşılayabilecek, hatta ihracat yapabileceğimiz seviyeye getirebileceğimiz bir proje. Avrupa Birliği'nden 800 bin euroluk 45 milyona yakın bir maliyetli projemiz kabul gördü.
Ankara Haymana'da çevre bilinci, yenilikçi tarım anlayışı ve yerel kalkınma hedefleri doğrultusunda bir proje hayata geçiriliyor.
Bu seramızda yetiştirilen kesme çiçeklere hem Haymana ekonomisine hem de ülke ekonomisine katkı sunuyoruz.
Ve burada yaklaşık olarak bir 80 tane kadınımızı istihdam edeceğiz biz.
%100 yerli üretim olan tasarımından yazılımına kadar her şeyi kendimizin geliştirdiği bu projede de çok büyük gurur duyuyorum.
Haymana Belediyesi öncülüğündeki projede üretilen çiçekler yerli ve milli akıllı çiçek otomatlarıyla vatandaşlara ulaştırılacak.
Dünyada ilk kez Türkiye'de hayata geçen çiçek otomatları vatandaşın da beğenisini kazandı.
Anneme çiçek aldık. Çok hızlı bir şekilde gerçekleşti. Bu çiçek otomatı Türkiye'de ilk.
Türkiye'de ilk olma özelliği taşıyan örnek bir proje hayata geçiriliyor.